7. Modül Sosyal Etkileşim ve İletişim konusunun özet seslendirmesine devam ediyoruz. İletişim engelleri. Fiziksel ve teknik engeller. Bunlar mesaj ile ilgili engeller, kanal ve araçlarla ilgili engeller, gürültü ile ilgili engeller ve dil ile ilgili engellerden oluşmaktadır. Sosyal ve psikolojik engeller. Söz konusu engeller, kişilerin var olan düşünce, duygu ve değer yargılarından davranış, tutum ve hedefleri, düşünce boyutları, dinleme ve anlamı becerilerinde bulundukları sosyokültürel şartların farkındalığından kaynaklanabilir. Örgütsel engeller, roller, zaman baskısı, örgütün büyüklüğü, geri bildirim sisteminin yetersiz olması, yönetim tarzı, aşırı bilgi yüklemesi, statü farklılıkları, hiyerarşi nedenleri olabilir. 2009 Tutar'a göre ise iletişim engelleri yapıcı engeller, bozucu engeller, kanal engelleri ve teknik engeller olarak ayrılabilir. 1. Kişisel unsurlar. Alıcının ve vericinin mesajı kodlarken veya iletirken gerekli dikkati göstermemelerinden kaynaklanan engellerdir. İletişim sürecinin iki önemli unsuru olan alıcı ve gönderici aynı zamanda iletişimi engelleyici rolde oynayabilmektedir. 2. Fiziksel unsurlar. Kişilerin kendilerinden kaynaklanmayan, dış kaynaklı ortamlarda oluşan ve iletişimi olumsuz yönde etkileyen unsurlardır. 3. Semantik unsurlar. Semantik unsurlar kullanılan dilden kaynaklı yanlış anlaşılmalar veya iletişim engelleridir. Bazı sembollerin birden fazla anlamı olabilir. Bunun dışında bir sembol farklı kişiler için farklı anlamlar oluşturabilir. 4. Zaman baskısı. Örnek verecek olursak ilk iş yaşamındaki zamanla alakalı sınırlamalar, iletişim esnasında örgüt üyelerinin üzerinde zaman baskısı oluşturmasına neden olabilir. 5. Algılamadaki seçicilik. Algılamada seçicilik olarak tanımlanabilecek bu unsur, bazı iletilerin bilerek yahut bilmeyerek algılanmaması ile ilgilidir. Kişiler belirli ön yargılara sahipseler, vericiden gelecek olan iletileri hiç algılayamayabilir yahut kastedilenden farklı algılayabilirler.
Dilin kullanımıyla ortaya çıkan engeller ise aşağıda yer almaktadır. Bu engellerin karşı tarafta nelere sebep olduğu da örneklendirilmeye çalışılmıştır. 1. Emir vermek, yönlendirmek, yönetmek, korku ya da aktif direnç yaratabilir. 2. Uyarmak, gözdağı vermek, gücenme, kızgınlık, isyankarlığa neden olabilir. 3. Ahlak dersi vermek, zorunluluk ya da suçluluk duyguları yaratır. 4. Öğüt vermek, çözüm ve öneri getirmek, bağımlılık ya da direnme yaratabilir. 5. Öğretmek, nutuk çekmek, mantıklı düşünceler önermek, bıkkınlık, nefret uyandırabilir. 6. Yargılamak, eleştirmek, suçlamak, benlik saygısını azaltabilir. 7. Ad takmak, alay etmek, genellikle karşılık vermeye iter. 8. Yorumlamak, analiz etmek, tanı koymak, yanlış anlaşılma korkusuyla iletişim kesilebilir. 9. Övmek, aynı düşüncede olmak, olumlu değerlendirmeler yapmak, övgü yokluğu eleştiri olarak algılanabilir. 10. Avutmak, teselli etmek, zor görevlerde ben de aynı şeyi hissederdim. 11. Sorgulamak, sınamak, sorguya çekmek, kendini köşeye sıkıştırılmış hissetmesine sebep olabilir. 12. Alaycı davranmak, şakacı davranmak, konuyu saptırmak, kendisi ile ilgilenilmediğini, kendisine saygı duyulmadığını düşündürebilir. Kullanırken farkına varmadığımız sözcükler ve ifadeler karşı taraftan istemediğimiz ve beklemediğimiz tepkilere neden olabilir. Eğitim ortamında ekolojik sistem yaklaşımı. Ekolojik yaklaşım, birey, aile, grup veya topluluk ile politik, sosyal ve kültürel çevreleri arasındaki ilişki ve bağlantıları, bunların birbirlerini nasıl etkilediğini ve şekillendirdiğini düşünmeyi gerektirmektedir. Diğer bir deyişle, ekolojik sistem yaklaşımı, insan davranışına etki eden iç ve dış kuvvetlerin karşılıklı etkileşimleri üzerinde durur.
Bireylerin farklı durumlara uyumlarını sağlayan geçerli davranış kalıplarını tanımlar ve çevre içerisinde bulunan insan ve diğer sistemlerin birbiri üzerinde meydana getirdikleri etkileri açıklar. Sistem kavramı ise birbirine bağlı ve karşılıklı etkileşim içerisinde olan parçaların oluşturduğu bir bütün ya da aralarında ilişki bulunan birimler bütünü şeklinde tanımlanmaktadır. Okul bir sistemdir. Girdi, işlem, çıktı ve geri bildirimi içinde barındırır. Ekolojik yaklaşımın temel prensipleri aşağıdaki gibi sıralanabilir. Çocuk modelin merkezinde yer almaktadır. Çocuğun hayatında kendisini ve birbirlerini etkileyen farklı sistemler yer almaktadır. Çocuğun davranışları çevresindeki bireylerden ve ilişkilerden etkilendiği gibi çocuk da onları etkiler. Çocuğun gelişimi bu sistemlerdeki deneyimlerin niteliğine bağlıdır. Sistemler arasındaki ilişkilerin niteliği ve sıklığı da çocuk üzerinde etkilidir. Çocuğun doğrudan içinde bulunmadığı sistemler de çocuğun gelişimini etkiler. Çocuğun sağlıklı gelişimi için sistemler arasındaki etkileşimin tutarlılığı önemlidir. Ekolojik sistem yaklaşımının şekline bakacak olursak, çocuk merkezde, mikrosistem, mezosistem, egzosistem, makrosistem olarak evreleri devam etmektedir. Ekolojik sistem yaklaşımı, bireyi çevre içerisinde yaşayan bir varlık olarak ele alır ve bireyin davranışını değerlendirirken çevreyi de göz önünde bulundurur. Bunlardan ilki mikro olaylardır. Mikro olaylar, kişisel olaylar her bireyin sahip olduğu yaşam deneyimlerini ifade eder. Örneğin madde bağımlılığı, intihar teşebbüsleri, depresif kişilik yapısı ve benzeri bireysel yaşantılar ve kişilik özellikleri gösterilebilir. Mezo düzeydeki yaşam olayları, bireylerin sosyal çevre içerisinde diğer bireyler ve küçük gruplar ile kurdukları ilişki ve etkileşimler üzerinde odaklanır. Bireyin içten ilişkiler içerisinde bulunduğu aile, arkadaş ve iş çevresiyle arasındaki etkileşimleri kapsar. Yaşam olaylarının üçüncü ve son türü makro olayları içermektedir.
Şekil üzerinde de gördüğümüz bu sistemleri açıklamak gerekirse, mikrosistem şu anki ortam, ev, okul, iş yeri ve benzeri. Mezosistem, mikrosistemlerden oluşan sistem, komşuluk, toplum. Örneğin okul aile işbirliği, aile akran, çocuğun başarısını etkiler. Egzosistem, doğrudan bireyi kapsamayan sosyal yapılar, kamu kurumları, profesyonel kuruluşlar. Makrosistem, kültürü kapsayan örüntüler, ekonomik ya da siyasal ideolojiler, baskın inançlar ya da basma kalıp düşünceler. Kronosistem, önceki tüm katmanları kapsayan bu dış katman, yaşanan zaman dilimini ifade etmektedir. Örneğin, savaşlarda ve ekonomik kriz dönemlerinde suç davranışlarında artış olabilmektedir. Okul iklimi ve ekolojik sistem yaklaşımı arasındaki ilişki. Okul iklimi, okulda zaman içinde şekillenen, her zaman görülemeyen değerler ve kurallar bütününden oluşur. İklim, okula kimliğini kazandıran, üyelerin davranışlarını etkileyen ve üyeler tarafından algılanan okulun tümüne egemen olandır. Pakdanel'in 1988'in sınıflandırmasına göre iklim çeşitleri. Açık iklim, bu iklim türünde arkadaşla ilişkiler, işleri kolaylaştırıcı, katılımcılığı teşvik gibi faktörler önemlidir ve yönetici örgütte kurmay bir liderlik örneği sergilenmektedir. Özerk otonom iklim, bu iklimde ise yönetici örgütte resmi ve sistemli bir iş yapmak için kendini çalışanlarından uzak tutar. İdareci iklim, bu iklim yöneticinin işi kendisinin yapması, arkadaşla ilişkilerin olmaması, yazılı kurallar ve tatmin edilemeyen sosyal ihtiyaçlar karakterize eder. Samimi iklim, bu iklimde arkadaşla ilişkiler hakimdir ve örgüt üyeleri işlerin nasıl yapılacağı konusunda görüşlerini bildirirler. Babacan iklim, bu iklim kısmen kapalı bir iklim olup çalışanların birlikte hareket etmediği, grup içinde bölünmelerin olduğu ve yöneticinin sürekli kontrol edici görevinde olduğu bir iklimdir. Kapalı iklim, yöneticinin çalışanları yönlendirmede etkili olmadığı, onların kişisel zenginlikleri ile ilgilenmediği, işbirliğinin olmadığı, grup başarısının minimum düzeyde olduğu, resmi bir örgüt iklimi söz konusudur kapalı iklimde.
Eğitim sistemi içerisinde ekolojik sistemin işlevi. Ekolojik sistem yaklaşımı sorunlara çok boyutlu açılardan bakmamızı sağlayabilir. Araştırmacılar eğitim sisteminin önemli sorunlarından akran zorbalığını ve öğrenci devamsızlığını ekolojik sistem yaklaşımı ile tanımlamış ve derin bir çerçevede ele almışlardır. Mikrosistem kapsamında akran zorbalığına sebep olabilecek etmenler şöyle sıralanabilir. İlgi, sevgi ve sıcaklıktan yoksun bir ortam, cezalandırıcı, tartışmacı, düşmanca ve kötüleyici ebeveyn tavırları, fiziksel ve duygusal istismar uygulayan ebeveynler, okul bahçesi ve oyun alanlarının yetersiz olması, öğrencilerin okul atmosferi hakkındaki negatif düşünceleri, öğretmenlerin ve yöneticilerin zorbalık davranışlarını görmezden gelmesi, okuldaki akranların saldırgan davranışlar sergilemesi, okul mevcudunun fazla olması, olumsuz davranışlar gösteren akran gruplarına dahil olması, mikrosistem kapsamındaki akran zorbalığına sebepler olabilir. Mezosistem kapsamında okul ve aile arasındaki iletişimin yetersiz veya eksik olması, ailenin onaylamadığı arkadaş grupları, eksosistem kapsamında iş yerinde yüksek stres ve anlaşmazlık yaşayan babaların evde çocuklarına karşı daha otoriter bir tutum sergilemeleri, Milli Eğitim Müdürlüğü'nün eğitim politikaları ve okul yönetiminin akran zorbalığı konusundaki tutumu, akranlarının ailelerinin ebeveynlik stilleri. Makro sistem kapsamında ise şiddetin toplumda kabul görmesi, televizyondaki şiddet içerikli programlar, mahallenin sosyoekonomik düzeyi gibi akran zorbalığı etmenleri arasındadır. 7. modül Sosyal Etkileşim ve İletişim konumuzun özet seslendirmesini burada tamamlanmış bulunmaktayız.